Merhabalar. Ee, bu kısa videomuzda mitral yetmezliği ve tedavisi ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Mitral kapak kalbimizin sol tarafında, şöyle maket üzerinde gösterecek olursam, sol karıncık ile sol kulakçık arasında yer alan kapaktır. İki yaprakçığı vardır, ön ve arka yaprak. Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında bu kapakçık açılıp kapanarak kanın tek yönde gidişine müsaade eder. Bu kapanma tam olmadığı zaman kapakta yetmezlik durumu meydana gelir. Bu şu demektir: sol karıncık kasıldığı zaman vücuda doğru yönlenmesi gereken kanın bir kısmı sol kulakçığa ve akciğere doğru yönlenmiş olur. Yani kan akciğerde göllenir ve bunun sonucunda hastada yürümekle nefes darlığı, çabuk yorulma ve bacakta şişlik gibi şikayetler görülür. Mitral yetmezliğinin tedavisinde ilaçların rolü kısıtlıdır. Şikayetleri azaltmaya yönelik kullanılır ama sorunu tedavi etmez. Mitral yetmezliğinin tedavisinde ameliyat veya anjiyo yöntemiyle kapağa müdahale gerekir. Eğer hasta gençse, ileri yaşta değilse, kalbinin çalışma gücü iyiyse ilk tercih ameliyattır. Ameliyatla kapak değiştirilir, eski kapak çıkarılarak yeni kapak takılır ya da kapak tamir edilir. Bu şekilde sorun çözülmüş olur. Ancak hasta ileri yaştaysa, kalbinin çalışma gücü zayıfsa, yani kalp yetmezliği durumu varsa, ameliyat için yüksek risk özellikleri varsa bu durumda kapağa anjiyo yöntemiyle müdahale edilebilir. Anjiyo yöntemiyle müdahale MitraClip işlemidir. MitraClip işlemi anjiyo odasında ve genel anestezi verilerek yapılır. Hastanın işlem sırasında hiç hareket etmesi istenmediği için genel anestezi uygulanır. Kasık toplar damarından girilerek sağ kulakçığa ulaşılır. Buradan sol kulakçığa geçilir ve ucunda mandal olan cihaz mitral kapağın içinden geçirilerek hizalanır ve mitral kapağın ön ve arka yaprakçığı bu mandalla tutulur. Ardından mandal birleştirilir, sıkılaştırılır ve bu şekilde kapaktaki yetmezlik azalmış olur. İşlem yaklaşık bir bir buçuk saat sürer. Hasta uyandırılarak ve solunum cihazından ayrılarak yoğun bakıma alınır. Genellikle bir iki gün hastanede tutularak taburcu edilir. İşlem ameliyat olmayıp sadece kasıktan sekiz dokuz milimetre damar yolu açılarak gerçekleştirilen bir işlemdir. E, ameliyat riski yüksek olan hastalarda günümüz modern tıbbının ulaştığı seviyedeki çok önemli bir tedavidir. Kalp yetmezliği olan hastalarda kanın geriye geçişini, geriye doğru, akciğere doğru yönlenişini azalttığı için hastalar klinik anlamda bu işlemden büyük fayda görmektedirler. Çabamız kalplerimizin sağlıkla ve sevgiyle çarpması için.